Tuz, medeniyetin doğuşunda altın kadar kıymetliydi. Yiyecekleri uzun süre bozulmadan saklamanın tek yolu tuzlamaktı. Bu yüzden insanlar yerleşimlerini tuz kaynaklarının yakınına kurdular. Roma İmparatorluğu'nda askerlerin maaşlarının bir kısmı tuzla ödenirdi. Maaş kelimesinin kökeni Latince salarium yani tuz parasıdır. Neolitik dönemde Romanya'daki arkeolojik buluntular milattan önce altı binlerde bile tuz üretiminin yapıldığını ortaya koyuyor. Bu da insanlık için tuzun vazgeçilmez olduğunu gösteriyor. Antik Mısır'da tuz hem yiyecek korumada hem de mumyalama işleminde kullanılıyordu. Firavunların ölümsüzlüğe hazırlanışında tuzun payı büyüktü. Antik ritüellerde tuz, kutsallığın sembolüydü. Tanrılara kurban edilen hayvanların üzerine tuz serpilir. Bu arınma anlamına gelirdi. Çin'de beyaz altın denilen tuz, binlerce yıl boyunca imparatorların tekeline alınmış, devlet için vergi ve zenginlik kaynağı olmuştur. Antik Mısır, Çin ve Yunan medeniyetlerinde tuz, sadece besin değil, sağlık ve ruhsal arınma kaynağı olarak görülüyordu. Hipokrat, tıp biliminin babası, tuzlu suyun yaraların temizlenmesinde ve enfeksiyonların önlenmesinde kullanılmasını tavsiye etmiştir. Orta Çağ Avrupa'sında tuz, cilt hastalıkları ve solunum rahatsızlıklarında şifa kaynağı kabul edilirdi. Modern dönemde Avrupa'da bilinen ilk şehirlerden biri olan Solnitsata, adından da anlaşılacağı üzere bir tuz madeni üzerine kurulmuştu. Mö yaklaşık beş bin dört yüz yılda kurulan bu yerleşim bölgeye tuz sağlayan ve dolayısıyla hayati öneme sahip bir merkezdi. Sümer ve Babilliler de dahil pek çok antik uygarlık tuzu gıdaları korumak için kullandı. Nitekim tuz tüketimi olmadığı zamanlarda gıda bozulması yaygındı. Tuz yolları, örneğin Roma'daki Via Salaria, binlerce yıl boyunca medeniyetlerin gelişiminde hayati rol oynadı. Bu yollar sayesinde tuz taşındı, yerleşimler kuruldu ve ekonomik sistemler şekillendi. Orta Doğu'da antik çağlardan beri tuz, anlaşma törenlerinde arabuluculuk ve temizlik simgesi oldu. İncil'de Covenant of Salt, tuzla yapılan anlaşma kavramı geçer. Bu, kalıcılık ve sadakati temsil eder. Ayrıca düşman şehirlerin üzerine toprak saçılması, örneğin Kartaca efsanesi, toprak tuzlanarak orada hiçbir şeyin yetişmemesi sembolüyle kıyamet sonrası bir başlangıcı temsil eder. Binlerce yıl boyunca insanlık için tuz yalnızca bir tat değil, yaşamın özü, uygarlığın temeli, sağlığın ve kutsallığın simgesi oldu. Antik dönemlerden bugüne uzanan bu serüven bizi tek bir noktaya getiriyor. Doğanın saf armağanı, Salt Point. Geçmişin mirası, bugünün sağlığı ve geleceğin yol göstericisi. Çünkü tuz sadece tuz değildir. Hayatın ta kendisidir.